Kayıkçı kim? Nerede?
Ayaklarını atın.
Dur. Sakın. Ateş sakın.
Abla, ablacığım iyi misin? Ablacığım iyi misin? Sen ne yapıyorsun? Nasıl vurursun ablama? Nasıl elini kaldırırsın?
Süheyla duymadın mı söylediklerini? Hakaret etti bana.
Vuramazsın. Bir kadına asla elini kaldıramazsın. Sana ne derse desin ona vuramazsın.
Süheyla hakaret etti bana.
Sen kim oluyorsun da bana vuruyorsun? Ben sana hakaret etmedim. Ben gerçekleri söyledim. Cezayir'i sırtından bıçaklamadın mı? Ha? Söylesene. Bu kızı her defasında yalanlarınla kandırdın. Kim bilir karına ne yalanlar söylüyorsun, onu nasıl avutuyorsun acaba? İhanet senin kanına işlemiş. Süheyla'yı almadan gitmem buradan.
Seni daha fazla dinlemeyeceğim. Bir daha da evime gelme sakın, git.
Çekil önümden bak, kötü olacak diyorum sana Orhan, çekil önümden.
Leyla, daha fazla izin vermeyeceğim.
Süheyla!
Defol!
Süheyla. Melike. Melike. Melike iyi misin? Melike iyi misin? Allah aşkına olsun. Melike. Melike. Ömer! Aa! Aa! Ömer! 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 Ömer!
Melike. Melike. Melike söz veriyorum çıkacağız buradan. Melike.
Beni çıkar lütfen.
Melike. Ömer. Ömer. Ömer oğlum. Ya Ömer. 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 Uyan. Ömer. Ömer. Ömer oğlum uyansana Ömer. Ömer uyan. Uyan. Ömer. Ömer.
O silah onun kafasına değil, kendi kafana dayamış oluyorsun.
Bence bu kız yalan söylüyor. Cezayir de öyle.
Yardımına ihtiyacım var.
Ha. E, ben bu işlerden pek anlamam evlat biliyorsun. Yani benim işim kitaplarla, silahlarla değil.
Sen hangi ara bu kadar iyi silah kullanmayı öğrendin baba?
Yaptığım her işi önemserim bu hayatta bilirsin. Ama en çok da seni.
Yıllarca gözümün içine baka baka yalan söyledi bu şerefsiz. Ben bana babasızlığı yaşatmadı diyordum. Meğer babamı yaşatmamış. Bunca yıl dibimdeymiş bu yılan. Oyun oynamış bana. Dalga geçmiş benimle.
Tek bir şeye odaklan Ateş. Sakın. Ateş edersen öfkene değil, bu heriflere hizmet etmiş olursun. Ben de bu şerefsizi götürüp canlı canlı gömmek istiyorum. Ama yapamayız. Yapamayız Ateş. Kayıkçının nerede olduğunu, kim olduğunu öğrenmeden bunu yapamayız. Ateş indir şu silahını. Hadi beni dinle. İndir.
Oyun oynama sırası bende. Rutkay Çelebi.
Alın şunu arabaya.
Reis, bana laf düşmez ama Ateş haklı. Bu şerefsizi nasıl bulduysak Kayıkçı'yı da öyle buluruz. Sıkalım kafasını.
Hadi lan dediğimi yapın. Bindirin şunu arabaya.